Saadet Partisi ile Büyük Birlik Partisi 25. dönem milletvekili seçimlerine ittifak yaparak Saadet Partisi çatısı altında girme kararı aldı. Resmi müracaatın ardından birlikte kameraların karşısına geçen Kamalak ve Destici, gönüllerinden geçenin daha geniş bir ittifak olduğunu ancak çağrı yaptıkları diğer partilerden karşılık alamadıklarını belirtti.
Türkiye'miz bakımından gerçekten çok önemli bir seçimdir. Ülkenin birliği ve milletimizin dirliği bakımından önümüzdeki seçimlere biz gerçekten büyük önem veriyoruz. Bu münasebetle güçlü bir kadro ile güçlü ittifak biçiminde meclise girelim dedik. Ama takip buyurduğunuz gibi üçlü ittifak olmadı.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici ise eğer bu seçim işbirliği iktidar olursa birinci sözümüz demokratik, sivil bir anayasa diye konuştu.
Gönül isterdi ki Türkiye sivil demokratik bir anayasayla yönetilsin ve adil bir seçim sistemiyle dünyanın hiçbir tarafında olmayan %10'luk seçim barajı olmadan hazine yardımının sadece ağababalarına değil de 3 tane siyasi partiye değil de seçime katılan bütün siyasi partilere adil bir şekilde dağıtıldığı, adayların ön seçimle tercihle belirlendiği bir seçim yaşamak isterdik. Bizim birinci taahhüdümüz büyük Türk milletine ve halkımıza, milletimize eğer bu seçim işbirliği iktidar olursa birinci sözümüz demokratik sivil bir anayasa, demokratik bir seçim kanunu, barajın olmadığı, hazine yardımının adil dağıtıldığı ve milletvekili adaylarının tercihli sistemle ön seçimle belirlendiği bir seçim vaat ediyoruz.
Ortak listeye göre Mustafa Kamalak İstanbul 1. Bölge 1. sırada yer aldı. Merhum Necmettin Erbakan'ın çalışma arkadaşı Recai Kutan, Oğuzhan Asiltürk ve Şevket Kazan kendi istekleriyle listeye girmedi. Seçimlere Saadet çatısı altında girme kararı alan Büyük Birlik Partisi'nde ise Genel Başkan Destici Ankara 2. Bölge 1. sıradan seçim yarışına girecek. Ülkücü camianın önemli isimlerinden Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Remzi Çayır, Ankara 1. Bölge 1. sıradan listeye girdi.
Oluyor değil bu uygulama. Bu dönem darbe dönemi, sıkı yönetim dönemi.
Büyük Birlik Partisi yönetiminde bulunan Genel Başkan Yardımcılarından Tevfik Eren, Ankara 1. Bölge 2. sırada, Kaptan Kartal Mersin'den 1. sırada, Bayram Karacan İstanbul 3. Bölge 2. sırada yer aldı. Ayrıca Muhsin Yazıcıoğlu soruşturmasının avukatlarından Mustafa Selim Ekici de Elazığ'da 1. sıradan aday gösterildi.
Aleykümselam. Başkanım hoş geldiniz. Allah hayırlı uğurlu etsin.